Selam arkadaşlar. Selam gençler ve kendini genç hissedenler. Ayranımı aldım. Her şeyim hazır. Ve oyuna başlamak için hazırım. Evet arkadaşlar, bu ayranımı aldım mevzusu değişik bir mevzu. Geçenlerde bir arkadaşla konuşurken kendisi bana abi dedi, geçenlerde çayımı aldım demişsin. Pinti Panda da aynısını söylüyor. Biraz özgün ol dedi. Ayran mayran al dedi. Sen çay alma dedi. Ben de dedim bunu gündeme getiririm. Kendim de böyle bir şey yaparım dedim. Ayranımı gerçekten aldım bu sefer yani. Size yalan söylemiyorum. Pinti Panda'yla da hatta görüştüm, dedim abi böyle böyle. Senden bahsedebilirim. İsmini kullanmamın sıkıntı var mı? Sıkıntı olmaz küfür etmediğin sürece dedi. <laughs> Ben de zaten prensip olarak küfüre karşı olduğumu kendisine belirttim. Güzel bir muhabbet oldu. Ayran da içeceğiz, uykum gelecek şimdi, böyle sakin sakin uykulu uykulu oynamak zorunda kalacağım belki ama olsun, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, Saints Row 4'ü arkadaşlar, izleyen arkadaşlar tavsiye etmişlerdi. Ben de temin ettim. Bir deneyeceğim oynamayı. Beğenirsek, muhabbet olursa devam ederiz. Bakarız duruma göre. Şimdi biraz aslında daha önce çekecektim ama sıkıntı oldu kayıt programında. Tam ekranda Saints Row oynarken kayıtta sıkıntı oluyor. Ben de ayarları vesaire değiştirdim. İnşallah sıkıntı olmaz. New Game diyoruz, evet. Normalde oynayalım. Şu baştaki kısımları geçiyorum arkadaşlar. Bunu başka videolardan izleyebilirsiniz. Oyunu oynadığınız zaman izlersiniz.
Universally acknowledged that every now and again a situation.
Oyunun hikayesine tam hakim değilim. Ben de yeni oynuyorum. Böyle helikopterle bir yere bir operasyon yapıyoruz. Herhalde bildiğim kadarıyla izlediğim videolardan bir bomba var. Büyük bir nükleer füze gibi bir şey var galiba. Onu durdurmaya çalışıyoruz. Evet. Saint
Base, are you there? What are we walking into?
ekibiyiz galiba biz. Şu anda kafamızda maske var.
Hold on.
Yüzümüz görünmüyor.
This way.
Galiba onu da daha sonra belirleyeceğiz yüzümüzü vesaire.
Kinsey, be nice. But seriously, what the hell? Matt Miller is
Evet. Ablamız bize emirler yağdırıyor.
developers.
Galiba komutan o. Bir de böyle bir Kinsey var. O telefonda bize konuşup duruyor. Geveze bir kız.
Past, we are all working together now.
Bakalım.
Let's focus on the job.
Oyunda amatörüm arkadaşlar. Bu oyunu ilk defa oynuyorum diyebilirim. Birkaç deneme için şey yapmıştım. Başını biliyorum. Yani bize oyunun tuşlarını vesaire öğretmeye çalışıyor. Bu kayıt programından dolayı oyun hafif bir donma yaparsa arkadaşlar kusura bakmayın. Onun için yapabileceğim şu anda hiçbir şey yok. İnternetten de araştırdım. Çeken arkadaşlar var, beceren arkadaşlar var ama ben de olmadı.
Hold position. Let's take it.
Neyse biz oyunumuza dönelim. Muhabbetimize bakalım. Evet. Şurada bir terörist var. Klasik Amerikan hikayesi. Teröristler. Yaklaşıyoruz. Şurada F tuşuyla arkadaşlar bir arkadaşa şöyle bir cart, curt, haşırt şeklinde vahşice bir şey yaptık.
Matt, you were saying?
Allah. Evet. Kinzi sus. Allah'ını seversen sus. Çok geveze arkadaşlar. Ben bu Kinzi'den gıcık kaptım açıkçası. İlk deneme için oynarken mesela. Bunların üzerinde bir şey çıkıyor mu acaba? Toplayabiliyor muyuz? Evet.
And we're in. Get my back.
Tekmeliyorum gördüğünüz gibi. Ben bununla top oynarım. Neyse biz işimize bakalım. Dikkatimizi dağıtmayalım.
Be alert.
Kapımız açıldı. Allah Allah. Nereye düştük?
Oh, this is good. Got it. Take it personal. Well, maybe take it personal.
Patlatırım.
Looking.
Patlatırım. Evet, oyunda hafif bir
Uh-huh.
donma tarzı bir şey var. Oyunun o da çok sıkıntı. Anam terörist. Oo, patlattık. Bir de hızlı hareket etmeyi, koşmayı vesaire bilmiyorum. Evet, shift'miş. Oyunun başında denemiştim bu arada, adamı birisi sıkıyor. Arkadaşlar nasıl temizlemediniz mi burayı ya? Nerede bu adam? Önden gideyim ben.
Matt, Kinsey, what's going on?
Shit! Our side's bombing the compound.
Oh, wait a minute, we're still in here.
I'm not dropping the bomb.
Just get them to stop.
Evet, sağ tuşla zoom yapıyormuşuz. Niye vuramıyorum ya? Adamlara kurşun işlemiyor. Mesafem uzak kalıyor.
Çoktandır böyle oyun da oynamıyordum. Biraz galiba paslanmışım arkadaşlar. Neyse atarız pasımızı, kirimizi atarız. Allah Allah Allah. Uçurdu bizi.
Where to now then?
Oyunda gerçekten donma var. Tam ekran modunda böyle donma olmuyor arkadaşlar. Onda da çekmeyi beceremedik ki, becerebilsek.
Every mission has its bumps. You're alive, aren't you?
Ağır çekim ölüyor arkadaşlar. Öldürmeye devam. Bu ilk kısmı böyle çekeceğim arkadaşlar. Oyunu göstermek, tanıtmak amacıyla yapıyorum bunu. Bilmeyen arkadaşlar işte tabii birçoğunuz biliyordur. Ben <laughs> büyük ihtimalle en son oyunu öğrenen kişi benim yani dünyada.
Please come with me. You two go through that door.
Neyse sorun değil.
Handle yourself, Mr. Celebrity. We'll be on mic.
Open. Evet, biliyorum. Şu ilk bölümü ben bir çekeyim. Sonra ayar yapmaya çalışırız. Umarım da beceririz.
Target.
Araştıracağım biraz daha.
Stockpile explosives and chemicals.
Bulmaya çalışacağım.
I can't tell what kind.
Çünkü bakın roketler bile oluyor. Ben şimdi videoyu da başladım. Bırakmak da istemiyorum. Bir de koyalım yani ne olur ne olmaz. Yapabildiğim kadar yapmaya çalışacağım. Yani mübarek 10 dakikada şarjör değiştiriyorum. Şuradan çıkacak bu. Olsun, olsun, olsun. Evet.
Target in the next room.
O da tamam. Nereye gitmemiz gerekiyor? Buraya nereden çık? Çıkalım, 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 çıkalım. Koş aslanım, koş, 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 koş. Koş, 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 koş.
Bizim kardeşlik gelmiş bile buraya. Evet. Tekmemiz kapı açıldıktan sonra. Burası normalde de yavaş çekim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Evet. Devam, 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 devam. Allah'a ekber. Kapımıza dipçi yedik. Sağ olsun arkadaşımız bize, bacımız yardım ediyor. Ayran iyiydi ayran. Ayran iyidir. <laughs> Özgünüz. Oyun oynarken ayran içiyoruz. Silahım. Evet, shift ile sprint yapıyoruz.
There he is. Quick, get ahead of him!
Koş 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 koş. Oo. Hareket iyiymiş. Silahımız düştü. Evet, şu anda ben bir şey yapmıyorum. Burası video arkadaşlar. Space. Bir daha vur. Şu anda yapıyorum. Bildiğin adamın kafayı demire çarpıyorum derken adam bana harekette bulundu. Oo, bıçak çekti. Hop hop. Aha, kafayı yedik. Allah. Böbreklere böbrek. Böbreklere. E'ye bas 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 bas. Senin ağzını burnunu kırarım. Ah. Yani hiç kanamadan ölmek üzereyim. Bir de silah çektik. Koş oğlum. Aldık. Patlatırım ağzını. Heh. Düştün mü asit çukuruna?
Damn it! He launched the nuke!
Kinzie ne diyorsun hacım, ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Allah'ını seversen. Oyunun başından beri ne diyor? Nereye? Direkt karşı. Koş koş koş.
Washington! What are you doing? Don't you get it?
Koş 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 koş.
Sacrificing themselves to save us all. This is our final chance to say goodbye.
Koş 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 koş. Koş oğlum. Bas tepir. Evet. Evet arkadaşlar. Yani nasıl bir cesaret örneği gösteriyorsak <laughs> füzenin üstüne atladık.
I remember when we first met.
Aha.
Just a fun-loving girl in but you
Shaundi. Bu kim? Bu da yeni çıktı herhalde. Yok, o başımızdaki bacı değil mi bu? Komutan. Hop. Kaçtık arkadaşlar.
We snap at each other sometimes, and I don't always understand your methods.
Kafamıza bir şey düşüyor.
But there's no one I'd rather follow than
Koş. Çık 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 çık. Hızlı. Evet. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Bu füzeyi nasıl durduracağız? E'ye basalım bakalım. Evet. Anlaşıldı arkadaşlar. Klasik. Türk mantığıyla füzeyi durduracağız. Kabloları çekeceğiz. Kabloları koparacağız. E
You said, how would you like to be the face of the Saints?
V S P.
And I was all
Bu piyasında tip güzelmiş yani. Galiba altta bir şey gitti. Füzenin birinci şeyi gitti galiba. Çıkalım. Evet. Kaçalım buradan.
Had I any idea you would be sacrifice yourself to save the world?
Bir daha. Ağır çekim oynamanın tabi belli faydaları var.
Wouldn't have tried to kill you.
Matt Miller. O da başka bir arkadaşımız.
Well, we just met.
Aşağı o dekar.
You seem nice.
Ha bu aşağı bizim patron buydu ya. Kopar oğlum. Kopardık. Kopardık. Hemen kaç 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 kaç.
The warhead's disabled, but it's still moving, boss.
Oo. Aşağı doğru kendimi bıraktım. Evet. İnfilak etti füzemiz. Dünyayı, Amerika'yı kurtardık. Okey. Ve atladık. Evet arkadaşlar, oyun aslında güzel, eğlenceli duruyor. Evet. <laughs> Burası güzelmiş. Direkt tepeden koltuğa düşüp. Oh. Zero Saints 30. Complete. Enter diyelim bakalım ne olacak. The Adoration of America. Unlocked. Continue diyelim. Presidency unlocked. Evet. Termonükleer savaş vesaire. Advisor, Shepherd, Benjamin King. Bir şeyler kilidi açılıyor şu anda. Vice President K. David Unlocked. Bu da başkan galiba. Mr. President. Repliklerinden hatırladığınız gibi President başkan oluyor. Evet arkadaşlar, oyun güzel. The hottest people in politics. Allah Allah. Ne zaman biz politike atıldık ki ajanlıktan? Who is our president dating? Enteresan. Most valuable president. Bakayım. Look money, be money, make money. This present packing essential firepower for. Enteresan. Bütün dergilerde bizden bahsetmişler. Enter. Biz burada galiba karakter seçeceğiz. Yani kendimize göre. Buna göre acaba şey mi? Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Politik politik. Tipimizi oradan seçiyormuşuz. Body, sex, race, Hispanic. Ne oldu? Hispanic ne ya? Neyse, race'te ne var? Ha, zaten race'teymişiz. Bunda dursun. Build. Burada galiba vücut. Yani maşallah şöyle biraz. Şöyle iyidir. Skin. Ten rengimiz. Bu ne ya? Sarılık gibi. Body mask.
Age. Şöyle hafif. Buna gerek yok arkadaşlar. Onu başka bir arkadaşın videosundan görmüştüm. Hair. Saça biraz bakalım. Sarı yapacağım arkadaşlar. Ya bunun bir ön izlemesi yok mu acaba? Var galiba da görünmüyor. <laughs> Şöyle güzel bir kendimize şey bulalım. Şu iyi ya, şu dursun. Şöyle kırmızı. Şöyle dursun burada. Beyaz kaş olur mu arkadaş? Onu da aynı rengi ayarlayalım. Şu rengi yapacağım. Hepsine bu rengi yapacağım. Oo. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar şunu yapacağım. Renk olarak şöyle bir subtract yapalım. Face yere de gidelim. Hollywoodian'ın. Onu da şöyle. Aynı rengi yapalım. Eyebrow da aynı. Back diyelim. Personality, voice falan filan bunları.
What you need is a champion. Oh, give it up! Hey, good to see you.
Ya ne kadar
Huh. Here we go.
<laughs> enteresan arkadaş. Bunu sevdim, evet, bu güzel.
Thank you very much. <laughs> What a loser!
Yours. Fuck you.
Terbiyesizliğe gerek var mı?
Fuck.
Nope.
How pathetic.
Evet, bu bize yakışır. Bizim karakterimiz ciddi olsun biraz, değil mi arkadaşlar? Ciddi olsun, ciddi olsun. Exit player, accept. Bayağı da uzadı bu arada. Biraz daha aslında kısa geçelim düşünüyorum ama.
This is a It's not a problem.
5 yıl sonra
You alienated part of America.
I alienated crazy people.
You couldn't resist, could you?
Jesus, not you two.
This is a problem.
I keep trying to explain that, but the president won't listen.
Poverty is a problem. Apartheid is a problem.
<laughs> Başkanlık sarayını
This
Here's the latest
çevirdiğimiz şeye bak. Ne kadar
We lost 20 points. We can get them back.
değişik.
That's a little lower than anticipated.
So you agree you have a problem?
Tiplere bak ya.
Nope, you do. You're the communications director. Fix this.
Can you give me 100% employment?
Evet arkadaşlar.
Will you give me?
Şu video izlenirken bir yandan da
King, can you assassinate?
Not when you say
videonun sonuna doğru geliyoruz.
we have a country to run. Fun is not part of the equation.
Bu oyunu seviyorsanız muhakkak izlemişsinizdir, oynamışsınızdır.
Truck when you need.
Ben yeni oynadığıma bakmayın. Ben çok geç geriden geliyorum. Yeni seriler gelecek. Bunu arkadaşımın bir tanesi bize sağ olsun gönderdi oyunu. Ben oradan şey yaptım. Bir oynayayım dedim, bir çekeyim dedim.
Come on, Keith, have some good news.
Yeni seriyi beklerken de boş durmayalım dedim. İsteyen arkadaşlar da vardı. Hem onların da isteklerini yerine getirmiş olayım. Biliyorsunuz ben bilen arkadaşlar, izleyen arkadaşlar, Facebook'tan, Twitter'dan takip eden arkadaşlar biliyorlar. Sürekli iletişimdeyiz. İletişimi koparmamaya çalışıyorum. Çünkü bu video kanalındaki temel amaçlarından bir tanesi sizle, izleyicilerle birlikte hareket etmek. Onu da şu anda olan arkadaşlar yapıyoruz. Hatta multiplayer oyun oynadık.
Why is he scheduled a press conference this early?
Mesela o tanıtımını yaptığımız Hexball isimli oyunu oynadık birkaç arkadaşla, izleyen. Biz de Facebook, Twitter üzerinden tanıştığımız arkadaşlarla oynadık. İleride bunun turnuvalarını yapabiliriz izleyici arkadaşlarımızla. Bu artacak arkadaşlar. Şimdi kanal
We ain't got enough clout right now for one man.
gelişiyor, ilerliyor.
What do you want me to push for? Do you want to be the president who cured cancer or the president who solved world hunger?
İlerledikçe bunlar da artacak. Hatta örnek veriyorum mesela Hexball seven arkadaşlarla beraber turnuva yaparız, oynarız. Atıyorum Payday eğer alırsam, şu anda yok bende Steam hesabımda. Steam hesabı üzerinden Payday almayı düşünüyorum. Alırım Payday. Olan arkadaşlarla multiplayer mesela görev yapmaya çalışırız. Bu tarz şeyleri yapacağız, arttıracağız. Zaten kanalın amacı bu. Paylaşmak, birlikte bir şeyler yapmak ve eğlencenin dozunu arttırmak. Arkadaşlar ben burada bırakacağım videoyu. Şunu da seçelim. Cure Cancer, Eliminate Cancer Forever. No one goes hungry. Şimdi açlığımı bitirdim, kanserimi bitirdim. Ben açlığı bitiriyorum.
Speaking of, tell the kitchen to send up a burger.
Herhalde öyle.
Good choice.
Good choice. İyi seçim. Onu seçsem de aynı şey diyecektim yani. Press the conference.
I hope Kinsey's keeping the sharks at bay.
Amerikan başkanı olmuşuz 5 senede arkadaş ya. Nasıl bir yükseliştir ya. Selam genç. Ne oluyor bu şimdi? Bu hareket ne oluyor? Ne demek istiyorsun yani? Ben de yapabiliyor muyum yani? Hareket yapıyordum ben. Zaten bastığım tuşlarla. Burada yapamıyorum. Burada ciddiyiz.
Now, you listen here. If you think you can cram your agenda past Congress, you are in for a rude awakening.
Arkadaş.
You hear me? Now, let me tell you a little something about the greatest word in politics.
Yolumuzu kesip. Ya başkan olmak kolay değil arkadaşlar. İşte böyle giriyorsunuz.
Filibuster.
Önüne gelen bir şey söylüyor, bir şey söylüyor. Bir şey de bana. Yumruk mumruk atamıyorum. Bu adamın tipini sevmedim. Low road, punch, a dickhead. Evet. Bu adamın tipinden anlamıştım olayı. Çözüyorum görüyorsunuz. Amerikan filmleri izlemenin faydası. O bizim galiba ana muhalefet lideri galiba. Punch a dick in the head. Punch a dick in the head. High road. Yüksek yol. Punch a dick. Şöyle kısa yolda ya. Yok ya, bize büyük hamleler yakışıyor. Hayır. Al bakalım.
Ow, my face!
Şeref. Şeref diyorum arkadaşlar. Duyduğunuz gibi şerefsiz kullanmıyorum.
I think I cut my dick out of Simmons' teeth.
Sonuçta kanal tanıtımlarımızda ailenizin edepli oyuncusu diye tabirler kullanıyoruz. Küfür, edepsizlik, argo kullanmıyoruz kolay kolay. Ağzımdan kaçarsa normalde biz de insanız, kullanabiliyoruz arada. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, hepinizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burada oyunu bitiriyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videonun altına yorum yazmayı, arkadaşlarınıza kanalı duyurmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın yeni izleyen arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hayırlı günler.